Asla sıradan bir şeyler istemiyorum.
Bize çok az süre veriyorsunuz. Tasarım işi uzun sürer. Öyle değil mi Eylül?
Evet öyle.
Eylül Hanım bu konuda kusuruma bakmasın. Kendinden yardım alacağız ama benim birkaç tasarım örneğim var. Yıllarca çalıştığım tasarımcılardan.
Kusura bakılacak bir şey yok. Tasarımlar gayet güzel. Ama bir konsept yaratmak için yetersiz.
İşte ben de tam bu konuda sizden yardım almayı planlıyorum.
Bu tasarımları hayata geçirmek zaman ister.
Yeni makineler almak lazım.
Kesinlikle. Eğer sıradan bir şey isteseydim ya sanayiye giderdim ya da bir fabrika kurardım, değil mi?
Günaydın.
Günaydın. Tam zamanında geldin. Bir karar vermemiz lazım. Ateş Bey'in hazırlattığı bazı çizimler var. Onları değerlendirmek istiyor. Yalnız bizim çizgimizden biraz farklı. Yeni makineler almamız lazım.
Bu konudaki tek yetkili Eylül Hanım'dır. O uygun görürse tasarımları kullanabiliriz. Gerekeni yaparız. Yalnız Ateş Bey onay vermeden önce Eylül'ün tasarımlarını görmenizi isterim.
Madem öyle diyorsunuz, pekala. Eylül Hanım, bana bir dosya hazırlar mısınız?
Tabii ki. Ne oldu?
Yüzünüz bir yerden bana çok tanıdık geliyor ama çıkartamıyorum.
İnsan insana benzer.
Doğru.
Toplantıya dönebilir miyiz?
Pis besleme ya. Gözü hala Cüneyt'te. Bu ne ya? Ne oluyor şimdi?
Buyurun. Bir süre misafirin olacak.
Anlamadım.
Bir süre Feride ile çalışacaksınız.
Koca binada başka oda mı yok? Sen ne olacaksın?
Geç Feride. Ben Ferman'ın yanına geçeceğim. Koca binada tek tasarımcı olduğun için özellikle bu toplantıdan sonra seninle birlikte çalışmasına karar verdik.
Ben öyle zannetmiyorum.
Ne işim var burada benim Tunç? Benden nefret ediyor.
İyi ya işte. Nefret hata yaptırır. Biz de bunu istiyoruz. Eylül'ü sıkıştırmak, arkandan ne işler çevirdiğini öğrenmek istiyoruz.
Cüneyt ne işi var onun benim odamda?
Ne diyorsun Eylül?
Feride ile aynı odada çalışacakmışız. Eski sevgilinle aynı odada çalışmak nedir ya? İnsanlar ne düşünür?
Ya tamam, sakin ol. Benim haberim yok. Babamın talimatı olmalı. En kısa zamanda onu başka bir odaya göndereceğim.
Of. Kusura bakma. Bir anda odamda görünce.
Tamam. Önemli değil.
Ha, sabahtan beri soracağım soracağım unutuyorum. Kemal'le konuştun mu?
Sabah konuştum. Sevgi Hanım'ı çıkarmışlar.
Nikah da kaldı.
Yok artık eminim. Var bizde bu uğursuzluk. Son anda bir şeyler oluyor, evlenemiyoruz. Benimki şanslı ama onlarınkisi büyük talihsizlik. Bahar'ın annesi iyileşsin. En kısa zamanda evlenip çok mutlu olacaklar.
Biz de evleneceğiz. Ve söz veriyorum. Seni çok mutlu edeceğim.
Ne vardı?
Ben Ateş Bey'in dosyaları... Ben daha sonra geleyim.